İsviçreli yetkililer, planörlerin ülkenin güneybatısında devam eden orman yangınıyla mücadeleyi olumsuz etkilediği gerekçesiyle bölgedeki hava sahasının bir kısmını geçici olarak kapattı. İsviçre Federal Sivil Havacılık Dairesi'nden yapılan açıklamada, Valais kantonundaki Bitsch bölgesinin yakınlarındaki ormanlık bir dağın yamacındaki sekiz bin fit, yaklaşık iki bin dört yüz metre, hava sahasındaki kısıtlamanın bir hafta süreceği belirtildi. Alınan bu önlemin sivil uçakları ve insansız hava araçlarını kapsadığı ve müdahale ekiplerinin karada ve havada devam eden faaliyetlerini korumayı amaçladığı kaydedildi. Bölgede on yedi Temmuz'dan bu yana devam eden yangın nedeniyle, yerel itfaiye ekiplerinin, planörlerinin yangına müdahale konusunda oluşturduğu tehlikeler dolayısıyla hava sahasının kapatılması talebinde bulunduğu da ifade edildi. Rüzgarın büyümesiyle alevler artabilir uyarısı. Yangının ortaya çıktığı bölgedeki yaklaşık yüz yedi hektarlık alanı etkilediği ve durumun şu anda stabil olduğu belirtilirken, rüzgarın büyümesiyle alevlerin artabileceği uyarısı yapıldı. Helikopterlerle desteklenen çok sayıda itfaiyeci, polis ve diğer acil müdahale ekipleri, orman yangınıyla mücadele etmek için görevlendirilmişti. Bölgedeki dört köyde bulunan yaklaşık iki yüz kişi geçici olarak tahliye edilmişti. Yetkililer, bölgede açık alanda ateş yakmanın yasaklandığını duyurmuştu.